Gönülden Damlalar oku. Oku. Sen bir kitabı Kur'ansın. İçinde nice ayetler gizli. Oku. Sen bir şehri kainatsın. İçinde nice alemler gizli. Oku. Kainat yüce Kur'an'dır. İçinde sonsuz ayetler gizli. Oku. Kainat sünnetullah'tır. İçinde nice hikmetler gizli. Oku. Mushaf-ı Şerif Kur'an'dır. İçinde nice mesajlar gizli. Muhammed gönlünden gelen vahiydir. İçinde nice öğütler gizli. Oku. Amaç kendini bilmektir. Bilmekten amaç insan olmaktır. Oku. Amaç Rabbini bilmektir. Bilmekten amaç huzur bulmaktır.